Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı çok kolay ama çok zarif bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Modelimden istediğiniz her türlü tığ işi projenizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben anlatımımı yaparken şöyle ince bir ip kullanacağım. Özellikle çeyizlik yeleklerde kullandığımız bir ip. Ve şöyle 2,5 milimde tığ kullanacağım. Dediğim gibi modelim çok kolay ve hızlı ileri giden de bir model olacak. İsterseniz hemen modelimize birlikte başlayalım. İpimizin ucunu da şöyle alalım. Şimdi hanımlar, öncelikle bir miktar zincir hazırlayarak modelimize başlayacağız. Ben zincirlerimi hazırlarken sizlerden küçük bir ricada bulunacağım. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden verdiğiniz ve vereceğiniz destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırladım. Bu kadar zincir model anlatımı için bana yeterli. Şimdi hanımlar, şöyle biraz daha çekeyim ben. Şimdi buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirime gidiyorum. Tığım ipimi iki kere doladım. Buradan uzunca bir trabzan yapıyorum. Tekrar iki defa doladım. Sıradaki zincirime de yine şöyle 2 2 çekerek üçlü bir trabzan yapıyorum. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincirimden sonra 2, 3, 4'e tamamlıyorum. Tığım ipimi iki defa sardım. Şimdi buradaki ilk zincirime giriyorum. Buraya öncelikle şöyle 2 2 çekerek üçüncüyü tamamlamadan yarım trabzan yapıyorum. Bakın iki tane ilmek var şu an tığımda. Yine iki defa sarıyorum. Aynı zincirimin içinden yine 2 2 yarım trabzan yapıyorum. 3 tane ilmeğim var. 2 defa sarıyorum ipimi. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı şekilde bu zincirimin içine de 2 2 yarım trabzan bakın. İlmek sayım 4 oldu. 2 sardım. 2 2. İlmek sayım 5. 2 sardım. 2 2. Bakın şu an tığımda 6 tane ilmeğim var. Ve bunların hepsini tek seferde bu şekilde kapatıyorum.
Şöyle bir görüntümüz oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Yine tığımı 2 defa doladım. Bakın tam bu birleşim yaptığım ilmeğin içine giriyorum. 2, 2. Yine yarım bırakıyorum. 2 defa sarıyorum. Tekrar 2, 2. İlmek sayım 3'e tamamlandığında kapatıyorum. Tığım ipimi 2 defa sardım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye girdim. Buradan bir tane trabzan. 2 defa sardım. İkinci trabzanım. 2 defa sardım. Hemen yine yanındaki zincirden üçüncü trabzanım. Bakın şöyle üçlü bir yaprak oluşturmuş olduk. Tekrar edelim. 1, 2, 3, 4, 5. 2 defa sardım. Birinci zincirimin içinden 2, 2. Yarım bırakıyorum. 2 defa sardım. Aynı zincirimin içinden yine 2, 2, 3 tane ilmek elde ettim. 2 tane sardım. 1, 2, 3, 4, 5.'ye. Şimdi bu 5. zincirime yarım yarım 3 tane yine 2, 2 çekerek üçlü trabzan yapıyorum. 6 tane ilmeğe ulaştığımda hepsini birden kapatıyorum. Bir tane kilit zinciri yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 2 sardım. Birleşim yaptığım bakın tam şu ortadaki ilmeğin içine giriyorum. Buradan 2, 2. Yine aynı şekilde 2, 2 zincirimle beraber 3 tane ilmek yani trabzan elde etmiş oldum ve kapattım. 2 defa sardım. 1, 2, 3, 4, 5.ye trabzanımı yaptım ve yine buradan 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi iki modelimi bu şekilde tamamlamış oldum. Tekrar ben buraya bir tane daha modelimi kurayım, ardından devam edelim. Şimdi burayı da tamamladım bakın. Kenar trabzanımı yine burada da 3 tane trabzan yaptım. Modelin çünkü ara trabzanı 3 tane. O yüzden ben kenar trabzanını da 3 tane yaptım. Sizler bu sayıyı değiştirebilirsiniz. 5 tane zincirimi çektim. Şu 6 yapalım. 2 defa sardım ipimi. Şimdi buradan yine trabzan yapacağım ama trabzanımı nasıl yapacağım? Arka taraftan doğru bakın ikinci trabzanımın etrafına dolanıyorum. Buradan bir tane trabzanımı yaptım. 2 defa yine sarıyorum. Yine arka taraftan doğru öne dolandım ve trabzanımı tekrar tamamladım. Bakın ön taraftan trabzanın etrafından doğru trabzan yaptım.
1, 2 tane zincir çekiyorum. 2 defa ipimi sardım. Şimdi bakın burada ortada birleşim yaptığımız yer vardı. Buraya giriyorum. Bu birinci trabzanım. İkinci trabzanım. Trabzanlarımız hep ikili. Ve üçüncü trabzanım. Şimdi bunların hepsini kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 2 defa sarıyorum. Yine aynı şekilde buradan tekrardan 3 tane yarım trabzan yapıyorum. Ve hepsini birden yine kapatıyorum. Ve 2 tane zincir, 2 defa ipimi sardım. Şimdi buradaki 3 trabzanıma da yine aynı şekilde arka taraftan doğru belinden dolanarak trabzan yapıyorum. 1, 2. Arka taraftan doğru belinden dolandım. Trabzanımı yaptım. Ve tekrar arka taraftan doğru trabzanımı yaptım. Bakın üçünü de arkadan bu tarafa doğru dolanıp yaptım. 2 zincirimi çektim. 2 defa sardım. Yine ortadaki bu tam birleşim noktasından öncelikle 3 tane yarım trabzanımı yapıyorum ve hepsini birden kapatacağım. Burada tek tek yaprak yapıyoruz. Kapattım. 1, 2, 3. İkinci yaprağımı yapıyorum. Aynı şekilde 3 tane yarım trabzan yapacağım. Ve üçünü birden kapatacağım. Kapattım. Tamam. 1, 2 zincir. Yine aynı şekilde bakın trabzanlarımız arkadan öne doğru. Arkadan öne doğru. Yine arkadan öne doğru. Şimdi bakın bu modelimizin hem yaprak sayısını tamamlamış olduk. 5 yapraklı çiçekler yapacağız. Hem de trabzanlarımızı ön taraftan arkaya doğru gelerek tamamlamış olduk. Ben şimdi buradaki modelimi de tamamlayıp buradaki trabzanları nasıl yapacağız onu göstereceğim. Şimdi hanımlar bakın burayı da tamamladım. Bu modelimi de yaptım. Şimdi iki kere sardım. İlk trabzanımın şöyle etrafından dolandım. Birinci trabzanımı yaptım. İkincinin de yine arkadan doğru etrafına dolandım. Ama üçüncüyü yaparken şöyle birinci değil ikinci zincirimin içinden giriyorum. Son trabzanımı bu şekilde yapıyorum. Ya bakın burada trabzanlarımız şöyle öne doğru çıkmış oluyorlar gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız? Burada tekrardan modeli başlatacağız aslında. Yani şurada yaptığım bu 3 tane yaprak var ya, bunları yapacağız. Şimdi ilk hemen şurayı birlikte yapalım ve bundan sonra zaten siz modeli tekrar ettirerek gideceksiniz.
Şimdi 5 tane zincirimi çektim. 2 tane ipime sardım. Şimdi bakın burada bir arka sırada ne yaptık? Bu şekilde yaptık etrafından. Ama burada böyle yapmıyoruz. Ön taraftan doğru. İlk trabzanımı yaptım. 2 defa sardım. İkinci trabzanımı da önden dolanarak yaptım. Şimdi bu önce ikili yaprağımızı yapacağız. 2 kere, pardon burada sarmıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. 2 kere sardım ipimi. İlk zincirimin içinden önce 2 tane yarım trabzanımı yapıyorum. 2 kere sarıyorum. Şimdi burada yapacağımız şu yaprağı da burada 3 zincir çektik ya. Buradaki ikinci zincirimizin içinden yapacağız. Sıkı çekmişim herhalde ben burada bu zincirimi ama şöyle girdik içine. Bu birinci yarım. Bu ikinci yarım. Kenarına mı kaydı? Yok. Sonra bu da üçüncü. Bakın 3 yaprağımı, yani 3 tane trabzanımı bu ortadaki, şurada 3 zincir çektik ya iki yaprak arasında, ortadaki zincirden yaptık. Hepsini birden kapattım, sıkıştırdım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 2 sardım. Yine aynı şekilde buradan bir atla modeli nasıl yaptıysak birleşim noktasından yine son yaprağımı yapıp kapatıyorum. 2 defa sarıyorum. Şimdi buradaki trabzanlarımızı da aynı yapacağız. Bakın ön taraftan alacağız. Arka tarafa geçtiğinizde arkadan öne doğru, ön tarafa geldiğinizde ise ön taraftan yapacaksınız. Yani bu trabzanlar sürekli bu modelin ön yüzüne dışarıya doğru çıkmış olacaklar. Şimdi bakın şöyle göstereyim. Bundan sonrası artık dediğim gibi modelin tekrarı. Bakın üst üste şu şekilde yapraklarımızı tamamlamış olduk. Birinci sıra, ikinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra. Şuraya da dikkat ediyoruz hanımlar. Dediğim gibi arka tarafa geçtiğinizde, yani ikinci sırada arkadan öne doğru, birinci sırada önden bu şekilde alacaksınız. Yani dediğim gibi trabzanlarınızın görünüşü hep şu şekilde dışarı çıkık gibi görünecek. Şimdi modelimin anlatımı bu şekilde. Ben bir de daha koyu, hatta onun da kenarı sökülmüş, daha koyu bir renkte denedim. Bakın burası modelin arka tarafı. Şimdi demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın bu da modelin ön tarafı ve güzelliği görüyorsunuz. Şuradaki trabzanlarımız bakın yukarıya doğru bir şerit oluşturacaklar ve bu ortadaki çiçeklerimiz bu şekilde sanki aşağıdan yukarı çıkar gibi görünecekler. Aynı numarayla ördüm bunu da. Ama dediğim gibi ipimin markası da aynı, yine çeyizlik iple hazırladım. Şunu da alalım daha net görünsün. Bakın bu şekilde kabartmalı harika bir görüntü oluşturuyor hanımlar. Umarım sizler de modeli beğenmişsinizdir. Benimle birlikte çalışmışsınızdır. Diğer tarafı da bakın bu şekilde.
Beni buraya kadar izlediğiniz için de her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.